Size sinema tarihinin en büyük yalanlarından birini göstereceğim. Star Wars'u açtınız, o muhteşem uzay savaşını izliyorsunuz ve o epik patlama. İşte bu ses. Tamamen sahte. Gelin, bilim bunun neresinde? Hep birlikte bakalım. Arkadaşlar, ses dalgaları mekanik dalgalardır. Yani seyahat etmek için bir ortama, yani taneciklere ihtiyaç duyarlar. Tıpkı suya atılan bir taşın halkalar oluşturması gibi ses de tanecikleri titreştirerek kulağımıza ulaşır. Peki uzayda ne var? Neredeyse mutlak bir boşluk. Titreşecek tanecik yoksa ses de yoktur. Peki o patlamanın ortasında olsanız hiçbir şey mi olmazdı? Tam tersi, sadece sessiz olurdu. Ses duymazdınız ama kör edici bir ışık görürdünüz. Kalkanınız yoksa enkaz ve radyasyon sizi saniyeler içinde yok ederdi. Yani aslında durum çok daha korkutucu. Sessiz, ani ve yıkıcı bir son. Elbette yönetmenler bunu biliyor. Ama kabul edelim, sessiz bir patlama sinemada o kadar da havalı durmuyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekçilik mi, sinematik heyecan mı? Yorumlarda yazın. Daha fazlası için takipte kalın.